Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Lumber Tycoon 2 oynuyoruz. Bayağıdır Lumber Tycoon 2 gelmiyordu. Sizler de çok istiyordunuz. Ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen güncellemeleri göstereceğim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şuradan arabamı alacağım. Evet, yeni yeni eşyalar gelmiş arkadaşlar. Hemen sizlere hepsini göstermek istiyorum ve acaba içlerinde neler var ben de çok merak ediyorum. Yeni hediye kutuları gelmiş sanırsam arkadaşlar. Hızlı bir şekilde markete girerek başlayalım arkadaşlar. Evet, markete geldik. Selamlar. Evet, merhaba abi, selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, selam vermezseniz bu abi size daha pahalıya satıyor, haberiniz olsun. İçeriye girince selamun aleyküm demek zorundasınız arkadaşlar. Evet, buraya gelirsek, aha evet, bunlar gelmiş abi. Bunlar eskiden yoktu ve hatırlarsanız arkadaşlar burada şeker baltaları vardı yeni. Şeker baltaları gitmiş arkadaşlar. Bayağı yeni güncellemeler gelmiş. Evet, buraya yeşil bir tane hediye kutusu gelmiş arkadaşlar. Diyor ki get with green candy cane strips diyor. Anlamadım, neyse tamam. <laughs> Ve üstünde bir kutu daha var. Bunun fiyatı 32.089 TL'ymiş. Bunun fiyatı ise 128, ama bu çok ucuz. Önce ucuz olanı alalım arkadaşlar. Hepsini alacağım, merak etmeyin. Hepsini sizlere göstereceğim. Önce şunu bir satın alalım. Abi bunu bana sat. <clears throat> Tamamdır. 128 dolar aldım abi. Çok güzel bir şey değil. Tamam, thank you diyor bir de. <laughs> Evet, şunu hemen arabamızın arkasına atalım. Şimdi diğer hediyeyi de alacağım arkadaşlar. Acaba içinde ne var çok merak ediyorum gerçekten. Hop, ver abi bunu da bana. Güzel, bunu da alalım arkadaşlar şu şekilde. Hop, bunu da alalım. Ve evet, bu da 32.000. Oo, bu bayağı pahalı ama sizler için tabii ki de alıyorum arkadaşlar. İçinde ne olduğunu ben de merak ediyorum tabii ki de. Hop, bunu da alalım arkadaşlar, şu şekilde arkaya atalım. Hediyelerimiz bu kadar mı? Tabii ki de değil arkadaşlar. Daha bir sürü hediye var diye biliyorum. Şimdi hepsine bakacağız arkadaşlar. Şimdi ikinci yere geçeceğiz. İkinci yerde de hediyeler varmış. Onlara da bakacağız arkadaşlar. Sizler de bu sırada videoyu beğenmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şuradan hemen köprümüzü indirelim arkadaşlar. It's a deal deyip hemen köprümüzü çökertelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, açıl köprü açıl. Evet, köprünün hemen karşısında bir market daha var. Oradaki market arkadaşlar, yanılmıyorsam hediye kutuları da gelmiş. Oraya bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra oyunun sonunda bir tane daha dükkan var. Oraya da bakacağız arkadaşlar. Hepsini göstereceğim size. Ne var ne yok her şeyi göreceksiniz bugün. Evet, şimdi köprümüzün inmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Köprümüz indi. Şimdi hemen buradan sağa döndüğümüz zaman karşımıza bir market geliyor. O markete de bakalım arkadaşlar. Orayı da bildiğim kadarıyla hediye gelmiş. Onlara da hemen bir bakalım. Bu arada ben de sizlerle beraber ilk defa açacağım. Aha, burada başkaları da varmış. Merhaba. <laughs> Bunlar da eşya alıyor arkadaşlar. Baksanıza, neyse hiç bunları bulaşmayalım. Merhaba, selamun hello. Güzel. Evet, hemen biz de buradan hediyelerimizi alalım. Aa, ikisi de kızmış. <laughs> Neyse. Evet, burada hediyelerimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada benekli bir hediye kutusu varken burada mor bir hediye kutusu var. İçinde ne var gerçekten çok merak ediyorum. Neyse. Önce mordan başlayalım arkadaşlar. Fiyatı ne kadar umurumda değil. Direkt satın alacağım. Bakayım bu ne kadarmış abi. 1 milyon da olmazsa ve 220, bu çok ucuzmuş arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Hop, thank you dedi. Güzel, ben hediyemi aldım. Diğer müşterilerimize de yol verelim, güzel bayanlara. <laughs> Evet, şimdi bir sonraki kutumuzu da satın alalım arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadarmış ona da bir bakalım. Bunun fiyatı da 7020. Bak pahalı. Niye bu kadar pahalı ürünler var? Neyse, evet, bunu da hemen satın alalım arkadaşlar. Yani 7000 falan filan sizlere ucuz geliyor olabilir ama her ne kadar 1 milyonum da olsa bence pahalı 7000. Acaba içinde ne var? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Neyse, bunu da satın alalım. Güzel, bunu da şöyle arabamıza atalım. Şimdi bir kontrol edelim, başka bir şey var mı? Hemen şöyle bir bakıyorum. Bunlar herhalde ev düzecek, baksanız arkadaşlar. <laughs> Neyse, hiç bunlara bulaşmayalım. Tamamdır. Evet, burada sanırsam başka bir şey yok arkadaşlar. Hemen çıkalım ve bir sonraki yerimize bakalım. Evet arkadaşlar, buradan hemen dümdüz gidiyoruz ve direkt sağdan ormana sapacağız arkadaşlar. Ormanın sonunda bir tane kulübe var ve o kulübeye yanlış hatırlamıyorsam bir şeyler gelmiş. Hemen oraya da bir bakalım. Evet, şuradan dümdüz gideceğiz. En çok merak ettiğim şey acaba bunların içinde ne var ya? Bunların içinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Umarım güzel şeylerle karşılaşırız arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber ilk defa açacağım. Aa, bir dakika, bunlar açılmıyor mu? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Galiba onlar öylece duruyor mu? Umarım öylece durmuyordur. Bir bakacağım şu anda. Aa, açılmıyor. Oha, niye açılmıyor? Neyse, sonra bakarız arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya geldik ve evet, buraya bir şey gelmemiş arkadaşlar. Burada sanki eskiden bir şeyler vardı ama gitmiş, bilmiyorum. Evet. Burada bombalar var. Bir tane bomba satın alacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Lazım oluyor. <laughs> Evet, 220 dolarmış. Tamamdır. 220 dolar verebilirim bir tane bombaya. Hemen bombayı alalım arkadaşlar. Bu arada isterseniz bomba trolü de çekebilirim arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor, eğlenceli oluyor. Şimdi hemen base'imize dönelim bakalım. Acaba bunlar açılıyor mu? Bunlar galiba açılmıyor. Güncelleme gittikten sonra da açılıyor olabilir. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hemen arsamıza dönüp bir inceleyelim. Bu arada arkadaşlar Lumber Tycoon videoları çok istiyorsunuz ama ne çekeyim? Yani Lumber Tycoon'da ne yapmamı istiyorsunuz? Onu da yanına yazın. Çünkü yani oyunda neredeyse her şeyi gösterdim ve gösterecek hiçbir şey kalmadı. O yüzden lütfen ne istediğinizi de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çünkü ben de şaşırıyorum yani. Lumber Tycoon videosu istiyorsunuz ama gösterebilecek gerçekten çok bir şey kalmadı arkadaşlar. O yüzden böyle güncelleme geldiği zaman güncellemeleri gösterebiliyorum. Onun dışında bir şey gösteremiyorum sizlere maalesef. Evet, şöyle köprümüz insin. Hop, güzel, köprümüz iniyor. İn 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 in. Hadi hadi. Evet, köprümüz indi arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim köprümüzden, hemen base'imize dönelim. Bu arada sizlere şey de gösterebilirim. Nasıl ürün satın alınır, nasıl güvenilir, onu da gösterebilirim arkadaşlar. Hemen bu arada ben de balta satın alacaktım aslında. İyi oldu. Bu videoda sizlerle ürün de satın alabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle kapımızı açalım arkadaşlar. Hop. Güzel, tamamdır. Evet, burada hediye kutularımızı şöyle bırakalım arkadaşlar. Bunlar sanırsam ileride açılacak arkadaşlar. Bunları ileride açabileceğiz. O yüzden bunları saklayın. Hatta ben de videoda açabilirim belki, belli olmaz. Evet. Şu hediye kutusunda ne var merak ediyorum. Bu hediye kutusunu açayım mı? Açtım, ne varmış? Aa, bunda sarı top varmış. Evet, neyse. <laughs> Evet, şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi sizlerle biraz ürün satın alın. Aa, ürün satın alacağım, çocuk oyununa çıktı. Neyse, başka videoda alırım o zaman. Şimdi arkadaşlar hediye kutularımıza bakacak olursak burada benekli bir kutu var ve bu kutuları açamıyoruz arkadaşlar. Şöyle mouse'umu üstüne getirdiğim zaman E'ye bastığım zaman açılmıyor ama E'ye bastığım zaman bir tik sesi geliyor. Bu demek oluyor ki E, yani bu E ile bir şey yaptığımızda bu açılacak ileriki zamanlarda. O yüzden güncelleme bittikten sonra bence bunlardan biraz stoklayın. Bunlar açılabilir ileriki zamanlarda arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, bu arada oyunun en güçlü baltasını sormuşsunuz. Oyunun en güçlü baltası bu elimde gördüğünüz Many X arkadaşlar. Bu Many X gerçekten yani gerçekten çok güçlü. Ağaçları neredeyse tek atıyor. Hatta şuradaki ağaçlardan da göstereyim. Gerçekten Many X oyunun en güçlü baltalarından birisi arkadaşlar. Almak istiyorsanız bence alın, tavsiye ediyorum. Bakın şimdi mesela hop ve güm. Gördünüz mü? Bakın çok güzel tek atıyor arkadaşlar bu tür ağaçlara. Hop şunu da açalım. Good. Aynen mis. Bu arada palmiye ağaçları nasıl bulunur onu da istiyorsanız gösterebilirim. Onu bulması biraz uğraştırıyor ama bulabilirim arkadaşlar eğer siz de isterseniz. Onun dışında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane ev yapıyordum. Ben bayağıdır Lumber Tycoon girmiyorum. Daha çok Build a Boat girdiğim için bu evi tamamlayamadım. İsterseniz bu evi de tamamlayabilirim arkadaşlar. Aslında tamamlarsam güzel ev olabilir. Bak şöyle tamamlarız evi. Bir de şöyle çatısı olur. Güzel olur ha. <laughs> Aynen, isterseniz bu evi de tamamlayabilirim arkadaşlar. Öyle. Dediğim gibi bu hediye paketleri ileriki zamanlarda açılabilir. Aldığınız zaman böyle bırakın arkadaşlar. Base'inizde kalsın. Bunları saklayın, tamam mı? O zaman diyecek pek bir şey kalmadığına göre bu videomuzun da burada sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.